Selam arkadaşlar, ben Şengül. Kanalıma hoş geldiniz sevgili akrep burçları. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için önümüzdeki dönem içerisinde aşk falı tarot açılımı yapacağım. İlişki açılımı yapacağım sevgili arkadaşlarım. Tabii bunlar genel yorum. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Özellikle kafasında tek sorusu olanlar. Tarot'tan tek soru yüz T L sevgili arkadaşlarım. En uygun ben bakıyorum. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz efendim. Sevgili akreplerim benim. Evet, şimdi sevgili akreplerin yalnızları ve bekarları, partneri yok. Yalnız ve bekar. Şu dönem içerisinde biraz verimsizler. Verimsiz düşünüyorlar. Aslında bir miktar çeyizi hazırlamışlar onlar. Bir şeyleri hazırlamışlar fakat verimsiz. Biraz da tabii gökyüzü olaylarının da etkisi var. Kadersel olarak da ha deyince olmuyor efendim. Tabii ki etki altındayız. Kaderimizi yaşıyoruz bir yerde. Biraz verimsizler. Tam olarak istedikleri karşılarına çıkmayabilir şu dönem içerisinde. Fakat arayış içinde olacaklar. Sessize çekiliyor bazıları. Dur bakalım kim çıkacak yoluma diyor. Ya sabır diyenler var. Arayış içinde olan sevgili yalnız olan akrepler var. Aradığını bulabilecek mi? Yüzde ellisini bulacak. Tanışmalarınız var. Maddi manevi gücünü ele almış olan partnerler yolunuza çıkacak. Verimli partnerler yolunuza çıkacak. Şu dönem içerisinde sevgili akrep burçlarının yalnızları. Sevgililere gelince evet, sevgililer kırık dökük bir vaziyetteler. Şok yaşayabilirsiniz sevgili olanlar. Birbirinizi şoka uğratabilirsiniz efendim. Kırıp dökebilirsiniz, kabalaşabilirsiniz, atağa geçebilirsiniz. Eğer küsseniz barışmak için atağa geçebilirsiniz. Efendim birbirinize karşı biraz kızgınlık da duyabilirler bazı sevgililer. Akrebin sevgilileri şok yaşatabilirsiniz efendim. Biraz dikkatli olun şu dönem içerisinde. Peki küslerinizde barış var mı? Şöyle bakalım, bitişe doğru gidecekler. Şok yaşayanlar bitişe doğru gidecekler.
Bir şeyleri değiştirmek isteyeceksiniz. Memnun olmadıklarınızı değiştirmek isteyeceksiniz. Bu şövalye de körü körüne gidiyor zaten, tam olarak tamamlanmamış. Körü körüne o da ne yaptığını bilmiyor. Sevgili arkadaşlarım, bir şeyleri değiştireceksiniz, bitişe gideceksiniz. Dikkatli olun, bitişe doğru gidebilirsiniz sevgililer. Evet efendim, evlilere gelince önünü göremeyen evliler var. Sorum, sorumluluk altında ezilen evliler var. Ben engelliyim sana gelemiyorum diyenler var. Efendim, çift oynayanlar var sevgili akreplerin içinde. Bir de evini yuvasını sevenler var. Efendim onlar da kara kedilere dikkat etsin. Üçüncü şahıslara dikkat edin. Ara bozucular yolunuza çıkmasın, hanenize giriş çıkış yapmasınlar. Maceralara atılabilirsiniz. Tekrar eğer küsseniz barışacaksınız. Tekrar maceralara atılabilir evli olanlar sevgili efendim akrep burçları. Barışınız var mı? Şöyle bakıyoruz. Temkinlisiniz, sağduyulusunuz. Yine de efendim gördüğünüz gibi barış elleri uzanacak. Evlilerde de barışlar var efendim. Evliler de barış elleri uzatacaklar. Birbirlerine gönül almaya çalışacaklar bir şekilde. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Tarot'tan tek soru yüz T L sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Videomun altından bana ulaşın. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.